Hepinize arkadaşlar, Cemal arkadaşlar, yanımda arkadaşlar hoş bulduk.
Hoş. Ne? Ne?
Abi bu sefer ters oldu biraz ya.
Kanepenin
<laughs> Evet.
Ne diyorsunuz? Bu sefer de böyle olsun ha.
Neyse.
Bu sefer de
Çok
Evet bu
böyle olsun.
hızlı konuştu. Oğlum çok hızlı konuştun.
Neyse geliyorum.
Gazap geçidi.
Pembe zaten.
Evet, bugün efsane Marshmallow'un güzelliğiyle oynuyoruz.
Ben
Bugün Marshmallow'um. O yüzden beni kızarmayın.
beyaz beyaz.
Mal marshmallow.
Beyaz beyaz.
Bembeyaz.
Kürt marshmallow sus.
Bembeyazım oğlum ben bugün. Cemo sen nereye atlıyorsun? Mutlu meydan atlamayacağız salak.
Oraya atla oğlum, ben diğer tarafı sevmiyorum ya.
Ya sevmiyorsan yiyeceksin yani.
Kürdistan Suriyeli bak arkadaşlar sabah
Kim ya?
Keşke Cemo'nun yanına gelseydim bu arada.
geçtim.
Silah, silah yok.
Şu an kendimi çok kavunması
Ada ananı satayım senin.
Silah.
hissediyorum.
Silah yok.
Hayır. Adam adam bana şey bastı. Cevap bastı onu.
Oğlum Edim var Edim.
Oğlum adam var adam.
İrem.
Hayır ben bastım, ben mutlu meydandayım, sana bastım.
Ta, ha, ta, adam mı bastı bana can?
Aa, dalga yiyorum.
Galiba adam bana fondip bombası attı.
Dalga yiyorum dalga.
Oğlum silahım yok silahım.
Aa ben de yerim. La ben de o silah yok.
Siz malsınız ya.
Asik. Ya vallahi malsınız ya.
Ben değilim.
Sen, sen en büyüğüsün.
Adam burada, adam burada. İrem burada, adam burada.
Oğlum her yerde adam var.
Oğlum benim silahım yok silahım, sen bana gel.
Kürdistan mı burası?
La İsmail bana gelsene ya. Ben adam beni bıraktı, saldı.
Sana sana geleceğim bir dakika.
Saldı beni adam, adam gel bana.
Zeus aldı. <laughs> Sadece Zeus'um var.
Arkadaşlar benim David Beckham olduğumu biliyor muydunuz?
Cemo sen neredesin? Oha oğlum Cemo nereye gitmiş ya?
Cema yarrağımı ye.
Oğlum ben ben katliam yaptım burada.
Kaç oğlum kaç.
Umarım bir şeyler oluyor.
Kaç oğlum kaç.
Loot'u atlayayım mı?
Çok fena böyle Kürdistan.
Birinin loot'unu atlayayım.
Ya salak götten yiyorsun Allah Allah.
Ananı <laughs>
Geleyim mi yanınıza? Geleyim mi yanınıza?
Gel.
Oo, Zeus attı amına koyayım.
Yok Cema gelme gelme amına koyayım.
Gelmiyorum tamam.
Bir dakika, ben misket bombasıyla birisini öldürdüm.
Ya gel, mal mısın?
La dur şuraya gel, şuraya gel.
Ne yapıyorsun orada tek başına? Oha dört
Heal var mı?
Ananı babanı.
kilo almış adam.
kanepenin köşesi,
Ananı sikeyim.
<laughs> İçeri geldiği anda öldüm am.
Oğlum hepiniz
Ana ben, oğlum ben canım otuz
Ya pişik
öldünüz.
otuz.
senin ben göt deliğini
Ben burada
kanepenin.
<laughs> Canım otuz.
var ya.
Canım otuz. Canım otuz amına.
Of ya.
Ya.
Ya
Öf.
Çekime
Ya siz beni
ya.
bak ya.
öldürün.
<laughs>
Ben burayı komple temizledim, siz ölmüşsünüz.
Cema, Cema gel ya, ne yap bir şey yok.
Cemo dört kill, herkes bir kill. Ay sıfır kill.
<laughs> Sıfır gel.
Cema gelmezsen gebeririz ama hepimiz.
Evet iki yüz kaç.
Eee o.
İlk İrem ölmüş, sonra ben, <laughs> sonra Pişik.
Sonra bir şey.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Canım otuz.
Mal mısın?
Tamam.
Baba hala bir şey alıyor.
Ben en Kürdistan bölgede sana ne gitmem ben ya.
<laughs> İrem'e niye hep Kürdistan diyor ama çok komiğime gidiyor.
<laughs>
Tamam bizim bir katları alacaksın.
Bakın.
<laughs> Harbiden orada adam vardı gördün.
Lan burada efsane bir şey mi varmış?
Varmış demek ki.
Bak, aa, adam var.
Tanrıların muzu. Aa, boss'u kesiyorlar.
Borsa kaplanı. Borsa kaplanı bir
Pişik.
bir şeyler düşünüyor ama anlayamadım.
Ben.
Üçümüz de doğru ya. Ya Zeus at oraya direkt.
Vallahi ya. Bence gidip bizi de o.
Mal lan bu.
Ölme. O muz ne? Ne kadar çok adam var? Ya dört versus bir atıyor.
Ananı satayım çok fena. Tamam çok güzel.
Adam da ses atıyor.
Hasar yedin bu arada.
Tamam, sıkıntı yok.
Cemo ne yapıyor?
Niye basamadım onu?
<laughs> Niye bas? Tanrıların muzu niye? Şurada sağ... Tamam.
Bu ne yapıyor oğlum?
Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Herkeste Zeus var amına.
<laughs> Harbiden. Pussy adam.
Ve bu arada bu Kerberos daha ölmez.
Başka adam geldi, başka adam.
Oğlum bu adamın tek başına sekiz kilo var şu an.
Sonsuz canı var. Tek başına <laughs> harbi sekiz kilo var bir de oyunun başı.
<laughs> Harbi. sekiz kill.
Oğlum bu arada Kerberos hayatta ölmez artık ya. Oy.
Ya sen ne yapıyorsun be adam?
Kerberos sal oğlum, Kerberos ölmez artık bu saatten sonra. Sonsuz canı var adamın.
Oh.
O kanatı da alacağım. Yersin.
<laughs>
Zeus'u da alaydın oradan. Hades'in zincirini bırak, Zeus'u alam.
Abi dokuz, abi dokuz kili var. dokuz kili var.
Ya Cemo biz doğurmasına gerek ama yine.
Harbi de birinci oldu tek başına.
Kanepenin
Kaşar İsmoş diye kaç yıldır?
Aa.
deli.
Hismiş. Ben gene ölecekmişim gibi bir <laughs> hissim var.
İsmoş falan. Tamam arkadaşlar, ben şuradan bir Zeus alayım mı? Of vakum yemin ediyorum. Bir dakika, burada adam mı var?
Boss'u kesen Cemo mu?
Ha, evet Cemo Cemo Cemo. Cemo.
Lan ne yapıyor bu?
Oğlum o adamın canı imkansız ölmez ki ya.
Öler öler. Tamam.
Ama iyi hasar yedi dur.
Ne yapıyor? Orası ışınlanıyor. Ay.
Hop vakum silah aldım.
Tamam.
O.
Arkadaşlar kolaydı, bir daha ve hesabı bir daha hepsini alırım. O benim, o benim, onu ver.
Ha tamam tamam özür. Pişik çalacak. <laughs> Çalmadı da.
Arkadaşlar şu madalyonu alır mısınız? Ben bunu kullanamıyordum. Şimdi hatırladım.
Ver ver bana ver bana ver.
Arttım orta, isteyen alsın.
Ben alırım. Ya eşek ya. Ya oğlum ben daha iyi kullanıyordum ama ya. Salak.
Ağlama ağlama.
Nefret ediyorum ondan.
Ya öleceksin en baştan mal.
Bir kere onun yüzünden öldüm.
Oh be, dokuz kill, nice.
Şu adamları bir öldürmek istiyorum artık.
Adam var.
Evet. Tamam.
Aldı.
<laughs> Oğlum kill aldım lan o ha.
dokuz killim var.
dokuz kill geçerim ben bu arada, sen rahat ol. Rahat olun.
Aynen.
Aynen, aynen, aynen. Ben maç başı dokuz kill mi aldım lan? Wow.
Benim bile İsmail'den daha çok kilim var. Bebe İsmail.
Hadi lan hadi lan. Oha arıyor lan.
Ben
Yok.
Böyle clutchlar attığımda eski halimi hatırlıyorum. Yapmayın lan bunu.
Ne lan?
Vallahi özlüyorum.
Eskiden ipe de dizerdi işte.
E, İşte e-sporcuydu, şimdi düştü yerlere bak.
Es
Biz de oynayalım.
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazar.
Şey at hırsızları <laughs> oynuyor.
Harbiden. <laughs>
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazar. Merak ediyorum seni. Arayıp
arayıp
Mar
sormasan da
sormasam da.
oğlum kafa elin kafama girdi.
beni.
Hmm.
Eski bir Manchester City Leroy Sané.
Marshmallow'un gerçek yüzünü
Su bükücü mü?
Ya açma edit ya.
bilen var mı?
Bak o yüzden
Bu ne lan?
Öyle bir edit yapma olur.
Geldim.
Oo.
Oo ne yapıyoruz pişik, ne oluyor?
eski bir Manchester City Leroy Sané.
Sulu olmuş.
Su atıyor şu anda pişik. Ne oluyor?
Eski bir
O,
Wow.
Manulu
o kırk falan vuruyor herhalde. otuz yedi mi ne?
Man, man, Manceli yazayım.
Ha iyi.
Manceli.
Kullanırız. Ama canım yok.
Eski bir porn.
Türk Guardiola.
İrem'e vuruyorlar.
Kaşar sen vuruyorsun lan.
Kim la?
<laughs>
İran, İran vurduruyor.
Ha.
İrem vurduruyor.
Ya git.
Oo ne diyor?
Lan şu kapıyı. Hey sıçıyorum ben.
Ya İrem Bey ne diyor ya? Size çok terbiyesizlik değil mi ya?
Bir şey demek istemiyorum. Terbiyesizlik. En azından spesifik olarak bir şeyler söylemiyor İsmail.
Benim bir görevim var arkadaşlar.
Ne ne?
Ha?
En azından spesifik olarak bir şeyler söylemiyor dedim.
Teşvik olarak hangi anlamda?
Spesifik! Teşvik ne alaka?
Teşvik ne oğlum? Bir abi.
Oy!
Uy harbiden kafadan tek mi yattın amına?
Tek yaptım. Kolaydı.
Arkadaşlar görevim var, ne olur bir salın bir kişi.
<laughs>
Ya ya ya.
Uy.
Ahmet sıfır kilim var la.
Su bükücü. Bunu alayım. Ya da yok.
Oğlum ben ne ara on bir kill yaptım lan?
Aynen aynen sorduk mu? <laughs>
İrem gel, kit var.
Benim bir, İrem'in hala iki. Benim hala bir ya oğlum, ben var ya.
Beni
Gelmeyeceğim oraya.
Bak Tuti'nin videosun.
Benim sıfır.
Ya Tuti'nin olduğu videoda da on bir kili var Tuti'nin.
Ben getireyim mi?
Pişin sekiz, benim üç dört falan.
Yukarıda bulurum ya. Şeye çıkıyor. Gökada'ya çıkıyor.
O zaman getirmiyorum.
Ben de Götada'ya çıkıyorum.
Getirme.
La ben Gökada'dayım. Gök Gökada Gökada.
Gökada. Yok Götada'da Götada.
Göt.
İrem'in
İre,
Vallahi ya şimdi
ismi.
İrem Ada.
çapulcularla Fortnite oynuyorum abi.
Neylerle Fortnite oynuyorsun?
Ya öf be! Ben siktir git ya.
Çapulcu.
Harbiden ya.
Ya hayır, eğleniyorum da eski proluk hiçbir şey de yok yani, onu diyorum.
Gelir ka.
Ermun Farkına her zaman var.
Kürdistan aşiret savaşı.
Ya kesin ya.
Hiç güzel şeyler yok yemin ediyorum, o kadar kötüydü ki.
Abi ya Kürdistan silahı bu ne?
Hazine sandığından daha iyi şeyler çıkıyordu.
Bu ne lan? Hayır ben niye bunu aldım? Ya Kürt şeyi var bunda ya.
Hayır dur bir dakika. Onu alaydı. Dürbün yok mu ya?
Kimin doğru düzgün hiçbir şey yok
Bana ne her şey Kürt şey.
Bunda da dört x dürbün var Allah'ım.
ki.
Ne oluyor lan?
Biri sıkıyor ta.
Ha. Yok şey.
Daha oğlum Cemo sıkıyor.
Cama sıkıyorum.
Ha ben. <laughs>
<laughs> Salak ya.
Cemo sıkıyor amma.
<laughs>
Amına koyayım.
Ne?
Gel yarim gel deli.
Ne bitiremedim.
Nasıl bitiremedin? Oğlum ağır öyle bir dedin ki.
Am dedim. Amına koyayım.
Çok güzel söyledin.
Cama sıkıyorum.
O bu ne bu ne bu ne? Ya oğlum ya üf, kötüymüş.
Bana ver bari, ben onu kullanırım.
Only
Ben nefret ediyorum
Ya,
you.
ondan, çok tepiyor.
ya bu ne harbiden ya bu.
Bunu Kürdistan'dakiler kullanıyor galiba.
Harbi İrem kullanıyor işte. İrem benim favori silahıymış öyle diyorlar.
Ne?
Ha şunu ver.
Ben göstereceğim favori silahımı sana da.
Ha,
<laughs> Çıkartacağım vuracağım falan.
keşke falan demişim.
<laughs> Ya
Deli.
<laughs>
Allah Allah. Benim bıktım bu çocuktan ya. Konuşmak istemiyorum bu çocuklar. Bir ilişkimi kesiyor.
Orada adam var, şurada adam var, şurada adam var.
Ya. Gelin trene, gelin trene.
Aa şurada şurada şurada.
Evet gördüm gördüm.
Ya da Allah katına bu çocuk.
Ya eşek yani çalıyorsun.
Ağlama lan. Seninkini çaldım.
Ya oğlum ya yeter ya vallahi. Çok kırıcı.
Arkadaşlar nereye çıkıyorum görüyor musunuz?
Lan bu ne benim çıkartırım. Bir şey yok ağlama.
Ben de geliyorum durun.
Ya niye öyle davranıyorsun ki? Bir dakika buraya bir şeyler.
Bak benim silahı var.
Ha buraya bomba atıyorlar.
Угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Elimde eğilim bebek.
Abi canı var yemin ediyorum.
Hayır canım adılar seksen üç vurdum.
Hay pembeli adamın.
Bak biri kaçıyor lan.
Sen dedikten sonra vurdu. Sen dedikten sonra vurdu. Şimdi öldü.
Ne olur şunu öldürün.
Öldü.
Pembeli adamın. Ah helal.
Öldü.
Öldür. Öldürdük öldürdük. Oğlum biri...
Arkadaşlar bakın ben neredeyim.
Beni doğurur musun lütfen?
<laughs> Arkadaşlar.
Ne olur.
Arkadaşlar bakın ben neredeyim.
En yakın.
Arkadaşlar baksanıza.
O.
Akışlar, akışlar ha?
Yok, kötü bir pozisyon.
Bakın bak neredeyim ben.
Not bad for Rick Grimes. Ya Allah'ın Kürdü şu düştüm yine.
Ya ne Kürdistanlı şeyler yapıyorsun sen de.
Kürtleri çok seviyorum ya, anlarsın burada.
He İrem Bey.
Ya git ya.
Allah.
Deli.
Lan fişek beni fişek!
Aa, araba
Ya, ya Allah belanı verdi işte böyle.
döndü. Araba döndü. <laughs> Harbi. Harbi. Lan lan.
Ay! Ananı satayım dur.
Ben ben mi derim ki adam ol böyle.
Ha.
Ben mi derim ki adam olacağım böyle.
Arkadaşlar beni de alın ya, ben burada tek bir başımayım.
Seni bu arabadan sürdürtmem ben.
Ha bir dakika, şu araba, bir tane araba. iki iki vuruyor abi, help hızlı.
Buraya gel. Nereye gidiyorsunuz?
Vurduruyor mu ne?
Burada biri var bu arada.
Bana ne? Ben bu aradaki adamları öldürdüm.
Alanın içinde biri var. Ee, üç kişiden biri.
O arabalara bak.
Yanlış yere atladım.
Lan adam var sandım, pişiye sıktım ya.
Oğlum Edim var, Edim.
Adam var adam!
Bu arada bu son adamlar.
Oğlum, Edem, a Edem. Bir gitti.
Ay, babam ya. Vallahi böyle.
İki kill. İki killim var ya. Camın on üç kili var.
Ne?
on üç kill ne?
iki yüz doksan.
Abi biri burada, biri burada.
on dört oldu. İsmail dokuz kilo aldın mı İsmail?
Nerede?
A- alanın içinde, alanın içinde.
İsmail dokuz kilo aldın mı?
dokuz kill geçerim ben bu arada, sen rahat ol. Aldım aldım.
O on üç kill hayvan herif.
Oğlum bir yazıyor da yanında dokuz yok.
Aynen, aynen, aynen.
Biri bana vurdu. Kim vurdu? Hmm.
Ama alanın içinde mi adam?
O adam alanın içindeydi ya. Öldü mü acaba?
Yok la beş kişi var.
Ya eşek ne vuruyorsunuz?
Deli.
Oğlum beş kişi yok, bir kişi var. Dördü biziz.
Onlar nasıl
Tamam işte bir kişi var.
Arkadaşlar iki kişi adamdan saymayın, maçı kazanıyoruz.
Ay ödüm patladı yemin ediyorum.
Efendim? Ne diyorsun lan?
Kişi adamdan saymayın, maçı kazanıyoruz.
Ya adam olsam ben diyor.
Ne olur son kill'i ben alayım, bağırmak istiyorum ne olur.
Kazanıyoruz. Ya sen çok istiyorsan bağırtırız üstüne.
Ve sen, sen al. Sen...
Ben bey artık şöyle şeyler demeyeyim. Bak var ya, evini bulacağım lan bak. Evini bulacağım, evini.
Çok sıkıntı etme, bağırmayın ama
<laughs> Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
ölme yani.
Bu adam büyük ihtimal öldü ya. Salla.
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum.
Ben Edit Shop'a başladım şimdiden.
Takılıyoruz.
Alanın içindeki adamı bulmaya çalışıyorum.
Mimar sen olacakmış büyüyünce Camo.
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 Yeter, hep Camo diyor bu da.
<laughs> Camo.
Abi bu çocuğun Kürt aksanı var eminim ya.
Deli.
Camo ne amına?
<laughs> Urfa, oğlum bak ilk tanıştığımızda Feo buna demişti ki şey pişik Urfalı ve ben aksanından dolayı hiç sorgulamamıştım.
Harbi Kürt zaten.
<laughs>
Ha, evet.
Oha amına.
Cidden inanmıştım yani ben Urfalı olduğuna.
O Urfalılar Kürt olmuyor mu
<laughs>
Biraz biraz senin de mallığın var
lan?
Evet.
da bu konuda.
Diyarbakır dese hadi neyse de.
Gelmedi ha. Daha oğlum. <laughs>
Daha gelmeden bindim.
Canlandırıldı mı? Ne? Oğlum adamları canlandırmış. Nerede?
Harbi sekiz kişi.
Ananı satayım.
Aa evet. Bir salak gibi dolaşırsa.
Bir şey adamdan saymaya çalışacağız arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. O zaman uzakta bir yerde bu.
Aynen aynen.
<laughs> Harbi Kürt şöyle bak kaça kaça canlandırmış.
Abi şey bir dakika.
Ben bütün materyali harcadım bu arada maç bitti. Ne yapacağız şimdi? Lan öldü adam.
Canlandırma.
Adam mı var?
Vereyim la biraz.
Fırtına da doğurmuş.
La vereyim biraz gel la.
Aa. Mala bak.
Oo! <laughs> Ya yemin ediyorum kolaydı.
Vallahi beleşe kazandık. İki kilim mi var benim?
Kaç kill?
Kaç kilo var benim?
Bir.
İki ki.
<laughs> Bir.
İki kill.
Ya yemin ediyorum.
Aldı dokuz kilon başına aldı İsmail.
dokuz kill geçerim ben bu arada, sen rahat ol.
on dört kill ne ha?
Ama cidden başını almışım bir yani.
Kanep.
Ha.
En başını almışım. En baştaki sayıyı.
Tabii tabii.
Neyse. Evet.
İsmail başını alın oturuyorsun işte, ağlama ya.
Ya sen niye bu kadar beni zorbalıyorsun bugün, Allah Allah.
Balıyor ki Cemo'yu.
Evet. Annem
Camo.
Cemo.
arıyor.
Cemo. Ya Cemo işte ya.
Camo yazacağım şimdi Cemo'nun ismine.
Cemo. E,
Ee.
Evet, Camo koydum. Evet, son bir şey. E, pişik ne diyor?
Ya
Neyse, pişik ne diyor?
Bir şey demiyorum işte. Ne diyeyim?
Neden bir şey demiyorsun?
lan biz videodaydık değil mi?
Ha doğru lan.
Evet, videoda aynı salak.
Arkadaşlar e, bu gerçek yüzümü gördünüz şu an.
Camo ne diyor?
Ee, ben videoda olduğumu unutmuşum tamamen.
Camo ne diyor? Camo.
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum, ben daha konuşmayacağım.
İrem Bey ne diyor? İrem Bey...
<laughs> E e e e.
Kanepenin
Neyse, mağazaya bakalım o sıra. Lewis Hamilton'e varmış.
Lewis Hamilton.
Yeter artık, bin beş yüz lan, hani sekiz yüze alıyordum ben bunu? Paketini almıştım.
Lewis Hamilton. Roket adam Lewis Ham.
Nike var abi. Nike. Ay.
Roket adam Cemo.
Ay.
İsmail bu videonun yayınlanmasını istemiyorum bu arada.
Arkadaş.
Kanepenin köşesinde
Videonun yayınlanmasını istemiyorum.
Neden?
Ya, ya, yayınlansın.
Telif atarım.
Neden?
Ben videoda olduğumu tamamen unutmuştum ve gerçek yüzümle videoda, gerçek yüzümle oynadım videoda.
Niye? E tamam ne var? Gerçek yüzünden çok tatlı.
İnsanlar gerçek yüzümü görsün istemiyorum.
Oy bak bak bak.
Tamam, görsün. Görsün. İrem Bey ne diyor?
Bak bak bak. Ben ne diyorum?
Ne dedi ki bir şey?
İrem
Gerçek yüzünde çok tatlı dedi. Yürüdü sana. Ben ne diyorum?
İrem
Ben bir şey demiyorum ya. Ne diyeyim ben?
deli
Ya işte birine selam söyle. <laughs>
Ya kardeşim siktir git ya.
Ha ben de İrem'in anneannesine selam söylüyorum buradan.
Kanepenin köşesinde.
<laughs>
Hayda.
Hayda.
Ben de ben de Cemal'ın avukat Dindar abisine selam. <laughs>
Ve İrem'in hmm, yok.
Abi üç kişiden görüldüydüm.
Pişi
Allah belanızı versin.
Ha.
Au. <laughs> Neyse.
<laughs> Kurt babası da.
Pişi'nin ablası var mıydı?
Ha var.
Selam.
Abi bu bak bu fotoğrafı kim girdi ya?
Uy, İrem Bey ne yapıyor ya?
Kürdistan supporter. Kurdistan
Neyse arkadaşlar, ee, böyle.
supporter.
Kane.
Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bam bam, let's go body body boom boom.